Herkese merhaba, bugün nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle karakterde özelliği lazım. Sonra için topun yüksekten ara pası ile verilmesi ya da topun sekmesi lazım. Ondan sonra joystick birinci topun olduğu yerin tam tersine çekin. Ve böylece yapabilirsiniz. Antrenmanda deneyin, böylelikle daha iyi zamanlarda yapabilirsiniz, mesela maçlarda. Bir de karakter göğüs kontrol yaparsa topu o zaman da çalımı yaparsınız. Bakın ben yaptım, kolay bir çalım zaten. Ah be, bir kere daha yapar zannettim. Ya nedense şutlarım kaleye girecek gibi dibinden geçiyor. Dediğim gibi karakterde özelliği lazım. Sonra görüşürüz, video bu kadardı. Hoşçakalın.